Burası da yine koğuşlardan biri. Girişte bir takvim var. Yıl iki bin yirmi ikiyi gösteriyor. Buradan yine yukarıya çıkıyoruz. Burayı mahkumlar oturma ve dinlenme alanı olarak kullanıyormuş. İkinci katlar mahkumların yatak odası. Burası da bir koğuş. Burada da yine iki katlı yataklar mevcut. O dönemin zaten mahkum rengi olarak bilinen mavi nevresim ve kahverengi battaniyeler. Battaniyelerin üzerinde Ceza ve Tevkif Evi'nin, Adalet Bakanlığı'nın logoları var. Buralar dolaplar. Ve yine evet, Diyarbakır'da yayın yapan Söz Gazetesi'nin yirmi beş Nisan iki bin yirmi iki tarihli bir gazetesi mevcut.